Merhabalar arkadaşlar, selamlar herkese. Evime, mutfağıma, kanalıma, bana hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Allah'ıma şükürler olsun. Ben bugün ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın suyunu kaynattım. Hani köfte yapmıştık ya, buzluğa atmıştık. Onu size göstereceğim pişirmesini demiştim. Şimdi ben az bir şey yapıyorum tabii ki şimdi. İki kişi olduğumuz için. Böyle köftelerini atıyorum. Açayım, altında kısmıştım arkadaşlar. Bu böyle burada kaynayacak. Pişecek yani köfteler. Ondan sonra arkadaşlar burada bayağıcık bir yoğurt var. Bayağı var yani. Kutusunda yaptım. Anca yeter. Ben çok yoğurt koyuyorum çünkü. Bir yumurta var. 2 kaşık un var. 2 diş sarımsak var arkadaşlar. Bunu da koyacağız oraya. Ondan sonra pişince köfteleri. Sonra da tereyağı eriteceğiz. Hepsi bu kadar. Şimdi tereyağı eritmek için şunu da eritivereyim bugün. Bulaşık makinem de yerleştirilecek arkadaşlar. <laughs> Yerleştirilecek duruyor öyle. Tereyağını ben hazırlayayım da. Hem denemiş olurum bu tereyağını. İlk kez aldım çünkü bunu. Bilmiyorum nasıl bir tereyağı. Böyle yeter. Çok pişirmiş olsaydım çok koyacaktım tabii ki. Bu da çok aslında. Aslında biraz da sıvı yağ koymam lazım ama hadi koyayım. Hatırı kalmasın arkadaşlar. <laughs> Koyalım bundan da biraz. Tamamdır. Köftelerimiz pişsin. Üzerine de kırmızı biberle nane yakacağız arkadaşlar. Yani toz biber. Kırmızı biber dediğim şey değil. Ne onun adı? Pul biber değil yani.
Kırmızı biber ve yani kırmızı toz biberle nane yakıyoruz. Bu köfte çok güzel oluyor arkadaşlar. Yapımını göstermiştim size. Yapın, gerçekten çok güzel oluyor. Kimisi nohut falan koyuyor buna ama ben koymuyorum. Halbuki var benim buzluğumda nohutum. Aa, dolap sinyal veriyor, açık bırakmışım. Hı. Şurayı da bir toparlayayım. Sarımsak kabukları duruyor. İyi misiniz arkadaşlar? Sizler neler yaptınız? Ne yemekleri yaptınız? <laughs> Yazıyorsunuz ya bazen, çok hoşuma gidiyor. Yazarsanız sevinirim. Gerçi hepinizi izledim arkadaşlar. Arkadaşlar gelmişti hatta, Ebru'yu da sessize aldım. Bir hoş geldiniz yazdım. Sessize aldım, bitirdim hepsini. Yani bütün arkadaşlarımı izledim bugün. Arada çıkan olursa tabii ki onlara da bakarım. Sonradan atan olursa. Hepsini izledim yani sabahtan. Böyle. <laughs> Ben ne yapayım şimdi arkadaşlar? Bu pişsin. Şeyini koyarken, bu işte sosunu koyarken, bir de şeyi tereyağı yakarken birlikteyiz. Ben de o arada bulaşık makinemi yerleştireyim, olur mu? Olur. Arkadaşlar oldu diye düşünüyorum. Hadi gelin beraberce koyalım şeyini. Bulaşık makinesini yerleştirdim ya. <laughs> Dolabı açık bırakmışım. Şöyle açayım altını. Bakın bu kadar var arkadaşlar. Bayağı. Bayağıcık bayağıcık var yani. Kaldı da. Su koyarım şimdi ben ona biraz. Hı. Bu yoğurt kovalarını, peynir kaplarını ben atmıyorum arkadaşlar. Hayvanlar var ya, onlara yemek gönderiyorum. Bunu yıkayıp koyuyorum bir yere. Atmıyorum o yüzden. O nedenden ötürü atmıyorum. İyi oluyor yani. Yemeklerini koyuyorum hayvancıkların. Bazen poşetle onlar almıyor, daha fazla oluyor. Koyuyorum hepsini. O şekilde gidiyor. Hiç gitmedim oraya. Gitsem çekeceğim size de gitmedim yani. Hava bir türlü düzelmiyor arkadaşlar. Bugün gene kapalı hava yani. <laughs> Kapalı bir Çerkezköy bugün. Yaz gelmiyor buraya. Zaten hep eser burası, tepe. Hep eser. Hep ama.
Bu çorbayı arkadaşlar, bir de o arpa şehriye çorbamı size şiddetle tavsiye ederim. Gerçekten. Çok nefis bir tat oluşuyor. Tat oluyor yani. Bu çorbamda köftesini size göstermiştim nasıl yaptığımı. Eğer unuttuysanız o videomdan bakabilirsiniz. Ya da sizin aranızda da bilenler vardır ama onlar değişik yapıyorlar köftenin içine. Normal köfte gibi yapanlar da var. Bu sulu köfte değil. Bu köfteli çorbam benim. Köfteli çorbam. Çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor. <laughs> Bir kaynasın, tuzunu atacağım. Tereyağını şey yapacağım. Kaynamasını bekliyorum yani. Cuma günü Allah nasip ederse yolcudur Abbas arkadaşlar. <laughs> Gideyim göreyim onları bir. Birkaç gün yanlarında kalayım. 4-5 gün kadar kalırım. Dün gece gece poğaça videosu çektim ama ben gittikten sonra gelecek o. Bugün de açma yapmayı düşünüyorum. Eşime bırakacağım. Dipfrize koyuyorum. Bugün açma yapmayı düşünüyorum. Tatlı kurabiye istemiyormuş. Tuzlu kurabiye yapacağım. İsterse gene yaparım. Ha arkadaşlar, unutuyorum hep size söylemeyi. Kekim çok güzel olmuştu biliyor musunuz? Ben böyle ucundan baktım. O kadar güzel olmuştu ki o şeylerle yapın. Enfes bir şey olmuştu. Sadece şöyle yapın. Çünkü o kakaolar üste çıktı. En üstüne kakao koyun. Daha güzel olur diye düşünüyorum. Bir de şöyle bir karıştırın, desen oluşsun. O şekilde. Aklım bir daha yaparsam öyle yapacağım. Ama çok güzel oldu arkadaşlar yoğurtla. İlk kez yaptım ama yoğurtla daha güzel oldu. Bir daha herhalde sütlü kek yapar mıyım bilemiyorum. <laughs> Yani şey yapmayayım, takılmayayım da genellikle yoğurtlu yapacağım artık. Çok lezzetli olmuştu, çok lezzetli olmuştu. İçine ceviz falan da koyduk ya. Böyle nasıl diyeyim size, pastanede yediğiniz kekler gibi oldu arkadaşlar. Yiyen herkes çok beğendi.
Güzel oldu. Kek alt tarafı ama kekin de bir şeyleri var, usulü, erkanı var biliyorsunuz. Alt tarafı kek. Koy çırp karıştır at ama öyle olmuyor işte. <laughs> Bu çok güzel olmuştu. İçi falan böyle nasıl diyeyim size yani. Böyle çok güzel olmuştu ya, anlatamam size. Harika bir leziz. Eşim bitirdi hep. Çok güzel olmuş dedi. Hayret ettim. <laughs> Tuzsuz falan olunca tuzsuz olmuş der. İyi olunca iyi olmuş demiyor. Nedense bilmiyorum. Aklına gelmiyor herhalde diye düşünüyorum. O zaman ben soruyorum nasıl olmuş diyorum. Ellerine sağlık, güzel olmuş diye. Ben sormadan söyle değil mi? <laughs> Bazı kadınlar yemek bile yapmıyorlar arkadaşlar. Benimki bulmuş da bunuyor beni. Bir şey dediği yok da ben güceniyorum bazen yani. Eline sağlık denilmediği zaman. Ya o demediği zaman. Yoksa alemden bana ne? Değil mi arkadaşlar? <laughs> Değil. <laughs> Gene çenem düştü. Ama ben konuşmayı seven biriyim yani. Severim. Sizleri de sevdiğim için konuşuyorum. Sevmediğim biri olsa... Gerçi ben herkesi seviyorum arkadaşlar ya. Ta ki bana kazık atana kadar. Kazık atan olursa uzaklaşıyorum. Direkt olarak siliyorum. Ay döktüm. Dökülme. Daha yeni sildim sizleri. Ha? Evet. Arkadaşlar. Kaynamıştır. Şimdi tuzunu atacağım. Evet. Böyle basit. Sadece şey de, ben size hiç göstermiyorum ki. <laughs> Daldım, çene gene düştü. Size göstermemişim. Kaynadı yani arkadaşlar. Kaynadıktan sonra attım tuzunu. Biraz kaynasın tabii ki. Kıstım biraz da açayım.
Bugün de açma yapmayı düşünüyorum arkadaşlar ama tabii haftaya gelecek onlar size. Eşime dipfrize koymak için. İstedi öyle o tür şeyleri. Bugün de açma yapalım bakalım. Bir de tuzlu kurabiye istedi. Bir de mayalı poğaça yapacağım. Mayasız yaptım pastane poğaçası. İzlersiniz. Ben yokken. Ondan sonra bakın söylüyorum yani. <laughs> Gene söylerim ben yokum he <laughs> bugün derim. Hatta alta yazı yazarım. Ben İstanbul'dayım diye. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bir tuzuna bakayım. Güzel. Tadı güzel. Tuzu güzel. Çok tuz koymayacağım. Çok tuz yiyorum bu aralar ben. Yemek istemiyorum. Dün akşam yemeği yemedim arkadaşlar. Kendime salata yaptım sadece. Ekmek ben zaten yemiyorum. Ama çok çıtır olursa dayanamıyorum. Biraz alıyorum yani. Yalan yok. Ondan sonra bugün tartıda eksik çıktım. Şükür Rabbime. <laughs> Böyle devam edeceğim. Allah izin verirse. Ben bir tek sigaraya şeyim arkadaşlar, iradesizim. Yoksa diğer böyle yemekmiş, içmekmiş, ne bileyim. Başka ne olabilir ki? Bilemiyorum, şu anda aklıma gelmiyor. İradem kuvvetlidir yani. Bir sigaraya yok ama. Yalansı konuşamam. Lavabom temiz. Asla kullanmam. O şekilde bir geçirip de kullanmam yani. Hı. Bir de bundan koyacağım. Hı. Hı hı. Coslatacağım şimdi bunu. Çok seviyorum coslayınca. Ben de çocuk gibiyim he. Vallahi çocuk gibiyim ben de. Coslatacağım seni. Size de göstereceğim tabii ki de.
Evet. Bakın arkadaşlar. Cos. Cos etti, cos. Hı. Hı deyince <laughs> olmuştur arkadaşlar, biliyorsunuz. Ben yokken herhalde size bir gün aşırı gelir videolarım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlarım, bunun işi bitmiştir. Dur biraz daha kaynasın te bunları koyana kadar ben. Evet. Göstereceğim şimdi size kıvamını. Çok koymayayım. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde oluyor ama tadı nefis. Gerçekten. Bak hem bu çorbamı hem de o arpa şehriye çorbamı size şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel. Benim damak tadım güzeldir arkadaşlar. Biliyorsunuz her şeyi yemiyorum ben. Seçiciyimdir. Bunlar çok güzel oluyor ama. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapın, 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 yiyin. <laughs> Hani şey diyordu ya Seda Sayan, çıkın çıkın gelin diye, ben de yapın yapın yiyin diyorum. Çenem düştü değil mi gene? <laughs> Olsun, boş ver. Boş verin yani siz beni. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum biliyorsunuz arkadaşlarım. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın. Herkese sevgiler, hepinizi öptüm. Hoşça kalın.